Burada ne arasıyız var ya? İstediğiniz her şey var yani.
İp, e, tokalar çocuklarınıza, yazmalar.
Sana doğum günü hediyesi.
Mandalina.
Pazarcı oldu tam pazarcı. <laughs>
Arkadaşlar kalorifimizi güzel yaktık.
Arkadaşlar iki tane tuttuk şöyle. Sabah bu kadar süt çıktı değil mi?
Evet.
İki buçuk. O kaç?
Bu bir.
Bir litre değil mi?
On
Üç buçuk litre var o zaman.
Yeter. Yetmez mi?
Yeter yeter. Süt siparişi var arkadaşlar da onu ayarlıyoruz. Ee, babam da şöyle koy yumurtalarını pişirdi.
Evet.
Hiç getirmiyorsun.
Öğrenin sınır olmaz hadi.
Herkes.
Dün sabah da aynı oldu.
Ha, siz biz yoktuk ki.
Niye? Her şey, her şey benim önümde dolu dedi. Akşam yemedim.
Sen mi?
Haber veriyor. Bir şey değil mi?
Nerede Nadir Bey?
İneğe baktım.
Sabah erkenden kalkmış oluyoruz.
İneğe saldım. Paşayı doyurdum. Bir tavukları şey yapamıyorum ya.
Vallahi saman işi kötü Nadir.
Ne yani?
Ben o zaman da almadıydım. Gene almayacaktım.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bugünkü videomuzda çarşıya gideceğiz. Alışveriş yapacağız. Biraz çarşıdan belki videolar çekebilirim.
Hiç alışverişimiz bitti.
Aynen. Ee, gece vardiyasında olduğum için daha yeni kalktım, uyudum. Sabah eşim erkenden kalkmış. İneğe falan sarmış. İneğe bakmış. Bir de e, ben, aynen telefonu alıp da e, bir de giriş yapmış <laughs> videoya.
İlk konuşmayı ben yaptım.
Onu da bundan sonra onu da getireceğim. E, bu, onu da koyacağım işte. Onu da izlersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tavukları alıp gelelim değil mi? Hep beraber.
Hadi gidelim.
Evet.
Üçümüz gidiyoruz. E, iki tane dünkü çektiğimiz videodan e, Muhammed abimizin tavuklarından iki tane alacağız. Sipariş geldi. Onları güzel keseceğiz, temizleyeceğiz. E, ulaştıracağız işte. Şimdi tavukları almaya gidiyoruz üçümüz. Hadi gidelim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Ee, bugün kamerayı ben açayım dedim. Ee, eşim biraz istirahat ediyor. Gece vardiyasında olduğu için ben onu kaldırmadım. Telefonunu aldım. Ben video çekiyorum. Ee, bereketimize baktık. İneği savdık. Güzel alafını verdim. Paşamıza baktık. Karnını doyurduk. Böyle. Şimdi eve çıkacağım. Kaloriferi yakacağım. Sonra kahvaltı hazırlayacağım. Herkesi uyandıracağım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Evet dostlarım, <laughs> yola çıktık. Biraz videoya heyecanlı başladık ama. <laughs> Şimdi gideceğiz. Ee, iki tane sipariş geldi. Onları biz kendimiz oradan alacağız. Tabii kendimiz temizleyeceğiz. Kendimiz paketleyeceğiz. O şekilde e, müşterimize ulaştıracağız.
Sonuçta e, aracı biziz değil mi?
Evet.
O yüzden e, kendimizi oradan alıp kendimizi temizlemek daha makbul geldi bize.
Temizlemesi bizden.
Zeki amca baksana traktörün aşağıdan geliyor.
Hmm.
<laughs> Fazla uzak değil zaten. Hemen bizim evi üst tarafında abi. Arabayla beş dakikada hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Mehmet abimizin yanına geldik. Mehmet abi de burada. Mehmet abi bir şeyler yapıyor galiba. Kolay gelsin.
Aynen. Ne yapıyorum ya? Böyle.
Şimdi e, Mehmet abi dedi oradan dedi yukarıdan çık dedi. Beğendiği tut dedi. Şimdi biz de tavukların yanına doğru gidiyoruz. Yağmur yağdığı için her yer çamur olmuş. Bakayım. Horozlar böyle. Şuradan bakalım şimdi. Güzellerinden seçeceğiz. Bakayım bir sürü var burada. Hatta kapıyı kapatalım. Şu güzel olanlarından seçelim. Arkadaşlar iki tane tuttuk şöyle. Ee, bunlardan. İçinden seçmece aldık. Şimdi eriteceğiz bunları. Ee, pazartesi günü güzel keseceğiz, temizleyeceğiz. Müşterimize ulaştıracağız.
Yem verecek değil mi?
Hı hı. Ee, önlerine yem koyacağım şöyle. İsimler hayvanlar. Eyvah hep döktüm. Neyse komşunun tavukları illa ya. Şöyle koy bakalım. Zaten pazartesi günü kesilecekler. Böyle o zamana kadar. Bir de arpa koyacağım bunlara ben. Arpa koyalım. Aha. Bir tabak daha götürüyorum. Bu tavuk işleri beni bayağı bir heyecanlandırıyor. Çünkü aynen seviyorum.
Seviyorsun.
Bak güzel gördün mü?
Seviyorum.
Hemen yemliğini ayarlayamadım. Şuraya dökülen buğdayı da e, buradaki tavukları nasıl bilmiş onlar ile. Ben şimdi içeri eleten bunları. Damın yan, yan tarafına boş olan tarafa koyacağız dostlar bunları. Bak savaş yapacağız ya. Ha, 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 ha.
Bereketi arkadaş.
Yürü. <laughs> Dur kızım, kızım.
Evet arkadaşlar, yemleri hazır.
Artık yapacak bir şey yok.
Hemen çıkıyorum.
<laughs> Şuradaki şeyden alacağım. Bunun içinde mi tutsaydık ya? He?
Yo, burada dur.
Burada dursun da bir şey giriyor diye korkuyorum buraya.
Hmm.
Neyse akşam gelince ayarlar bunu. Şimdilik böyle yapalım da. Şunu da. Şöyle kapat. Bunun içinde aslında bunun içinde de tutabiliriz.
O zaman oraya go.
Şimdi koyacağım da. Akşam gelince ayarlarım ben de. Duruma göre. Olmaz mı?
Hı hı. Aşağı sularını da koyduk. Yemleri de hazır. Arkadaşlar bugün açılışı ben yaptım. Sizce devamı gelsin mi yoksa ben yapmayayım mı? Sizce nasıl?
He.
Çıktılar.
Bunlar çıktı.
Renkli renkli.
Aynen. Baksana güzel ama ya, fena değiller yani.
İyi aşkım.
Şöyle yemlerini sularını koyduk güzelce. Dostlar. Eğer şurada şunlara var ya bir ay daha baksay bunlar pıtış gibi olurlar. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda buraya bu şekilde alıp da güzel burada arpa, buğday, mısırla besleyip de e, bakım yapıp böyle bir üç dört kiloya getirip sizlerle böyle satasım var yani organik doğal, doğal alanlarından. Tabii e, yukarı burada büyüyünce yukarı gezme alanını alacağız. Tamamen yeşillik alanda gezecekler, yayılacaklar. Ağaçlarımız, şeylerimiz bu şekilde. Tavuklar diyor ki biz nereye geldik?
<laughs>
<laughs> Neyse bunlar burada dursun ha. Ben şimdi Bereket kızıma bakalım.
Şampiyon. Sabah sana süt verdim ya ben. Arkadaşlar Hint horoz ama bizim değil.
Hacı bizim <laughs> bak bizim şey kardeşi o.
<laughs> Evet. Ama bizim değil değil mi komşu?
Gel gel gel. Eyvah sudan kaçtı. Kediler var ya sudan çok korkuyorlar. Değil mi?
Evet. Köy hayatında iş bitmiyor arkadaşlar.
Aynen. Benim hayatım köy hayatı. Köy hayatını seviyoruz. Köy hayatı seven herkesi de Nadir Soyal YouTube kanalına bekliyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde.
Bugün açılışta sen yoksun, ben varım.
Aynen. Önce ben yapıyorum açılışı.
Sizce devamı gelsin mi?
Daha sonra sen yapıyorsun. Ama sen e, yaptığı işleri çekmemişsin.
Gelsin mi?
Sadece video Aynen, sadece video açılış açılış yapıp bırakmışsın.
Çekmedim. Telefonu sonradan aklıma geldi.
Kendi e, mesela yaptığı işlerde çekseydi daha güzel olurdu.
Kendi fikrim.
<laughs> Bereket, bereketim, ah bereketim, bereketlendim ben. Bereket bu samı çok, samanı çok fazla sevmedi. <laughs>
Sevmedi ama yiyor.
Mecbur yiyecek, alışacak ya. İnce saman ne zamana kadar yiyecek?
Evet.
Şimdi ben onun ön, ön üzerine güzel bir şekilde yem de koyacağım yine tekrardan.
Sabah bir bakra su içti aşkım o.
Bereket. Bereket dinamına su içecekmiş gibi duruyor ama hiç su da içmemiş arkadaş.
Aşkım bir bakra içti sabah o.
Güzel kızım benim. Bana güzel güzel bızağlar vereceğiz, tamam mı? Hadi iç bakalım. Geçelim.
Arkadaşlar sıra geldi yemlere.
Evet. Bereketi bugünkü ikinci yemlemesi değil mi?
<laughs> Evet.
Sabah, öğle, akşam üç öğün bakıyoruz dostlar. Üç öğün bu şekilde.
Biz bile üç öğün yemiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Biz üç öğün yemiyoruz ama e, öğlen kahvaltı, şey sabah kahvaltısı öğleye getiriyor bazen.
Aşkım bir vakti var böyle bir.
He?
Yemiyoruz değil mi, değil mi? Halimizden belli oluyor.
Aynen.
Aşkım.
<laughs> Olsun. E, atalarımız ne demiş? Can boğazdan geliyor.
Geliyor. <laughs>
Bibiş, ne yapıyorsun? <laughs> Buna var ya, bugün ciğer alalım bir tane. Olur mu?
Olur.
Unuttum ha, hep unutuyorum çünkü. Gel kızım. Al kızım, gel kızım. Bereket, ben sana veriyorum, sen de bana vereceksin ya. <laughs> Sen bana e, küçük tatlı bir buzağcık vereceksin.
İnşallah.
Değil mi? Kedi de senin ayakları altından hiç ayrılmıyor.
Seviyor aşkım.
Vallahi sen <laughs> her sabah ona süt döküyorsun ya.
Hı.
O seni o yüzden e, bir ablası biliyor herhalde. <laughs>
Tuni kaldı. Anne Tuni kaldısın be.
Hayır. Annem eşiyle konuşuyor.
Yok yok.
Annem de her zaman gibi arkada kaldı yine anne.
Ne yapayım aşağı?
Niye yavaş yavaş geliyor anne?
Canım sızlıyor.
<laughs> Hep geride kalıyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Annem eşiyle mi konuşuyor be?
He?
Şöyle bir şey güzel.
Bak marul dikmişler, büyümeden olmuş burada.
Aynen. Arkadaşlar bizim e, burası Hendek yanı. Bu arayı biz arabayı çekiyoruz. Buradan yürüye yürüye çarşısına gidiyoruz. beş dakikamız alıyor değil mi?
Beş dakikası.
<laughs> Buralarda araba çek çek yoruluyor.
Otobüse binsem daha iyi.
<laughs> Belediyeyle gelse daha iyi değil mi?
Vallahi. Anne bebeğin şey küçük.
Ya annem geline yılbaşı hediyesi alıver ya.
Tamam şu çakmaları göster. Pazarlık. Çakmaları göster.
<laughs> Şimdi göstermedi. Ay kameranın içine gireceksin.
Anne onu mu alacaksın?
Bunlardan dolu bak.
Bak anne şu da güzel. Ben sağlamadıydım değil mi anne bir kere?
Hı hı.
Neye bak ya?
Ay anne bu da güzelmiş.
Hı hı. Kaç beden o? Üç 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 buçuk. Ondan şu şu.
Annem alışverişe çıkarsa. Anne nasıl var mı beğendiği bir şeyler?
Ha, şu kaç şu?
Anne siyah da güzelmiş ki.
Bakayım bakalım.
Ha? Kaç?
Güzel mi? Küçük mü?
Olur mu oğlum?
Ama ya.
Yani anne önüne tut bakalım. Önüne de nasıl görünüyorsa.
Küçük küçük.
Biz anneme bakalım.
Şunu şöyle giyiyor.
Böyle katlayıp koyuyorsun. Üç mü?
Hı hı. Hadi. İyi değil mi?
Annem tutsun bakalım. Annem de nasıl görünüyor.
Anne dört sağ ulu.
Ha?
Yavrum sen dört dört sağ ulu.
Anne şöyle üzerinde tut bakalım.
Bak.
Büyük mü?
Dört sağ ulu.
Şu yukarılardan tutsun anne şöyle.
Deneyelim mi? Annem gari sıkışması.
Şu dört şu.
Sen şimdi bak dört veriyorsun küçük iste.
Heh.
Bu iyi mi?
Beş veriyorsa bir şeyin iste ya.
Anne sen dört al. Bak.
Hı?
Baksana çok güzel şeyler var.
Aha, bu iyi.
Dört iyi değil mi?
Hı hı. Bu iyi bu.
Dostlar burası e, Elsiva, Elsiva'dayız. Elsiva iki'de.
Sekiz buçuk değil mi?
Aha, başka var mı?
Tamam bak buraya olur.
Anne bu nasıl?
Fiyatı nasıl?
Bu renk.
Bunun yapısı iyi.
iki yüz doksan dokuz lira.
Yakası açık bak.
Çok açık çok.
Bu sagları değil anne biraz.
Hı.
Ay anne bu da güzelmiş.
Buna bak bak.
Aa, ama bu şeyli ya.
Hı?
Tamam telli olsun.
Bu ne?
Bırak. Bunu bilmem ben.
Bunu beğenmedi, giymem ben de.
Şu taraflara bak.
Evet, annem gösteriyor.
Hı. Saklandı bir yere.
Evet çekelim.
Hani burada kazak var mı?
Şöyle şunları da gösterelim. Arkadaşlar. O da güzelmiş. Anne ben bak oraya şunu.
Annem giymez ki bunu.
Anne tam sağa göre o.
Ne?
Bak bak. Annem üzerine tut bakalım nasıl olacak. <laughs>
Ha.
Neyse. He, güzel oldu.
Anne gri yakışırsa ya. Aha.
Şunu bırakma.
Anne şu.
Şu montlara baksana.
Hmm, montun üstüne.
Baksana o biraz daha güzel pırıl pırıl. Anne sağ, sağ gitti vallahi o.
Bitti mi?
Bak şu şey var ya, yaprak deseni gösterse şu yanındaki. Bunlar çok güzel.
Kaç ekstra ucu?
O dört. Dört mü?
Hmm.
Daha dört.
Kaç lira?
Altı yüz.
Ne kadar?
Altı yüz.
altı yüz T L. Yorulmuş otur ya. <laughs> Yorulayım anne.
Ayakkabı var
Arkadaşlar ben de e, kendime şu ayakkabıdan aldım. Bakın şöyle, sizce güzel mi? Bakalım anne şöyle. Güzel mi anne, sen beğendin mi?
Hı hı, güzel.
Hmm. Fiyatı beş yüz T L.
Hı.
İyi ya, sağlam bir şeye benziyor anne. Bayağı
Evet, bir iki sene yese gene yeter bir sene.
bir sene giysek yine iyi.
Arkadaşlar balık alıyoruz şimdi.
Arkadaşlar şimdi de balık alacağız bakalım. Akşam taze taze yiyoruz.
Hadi al bakalım. Akşam izleriz.
Güzel bir herhalde değil mi?
Hı hı. seksen lira değil mi kilosu? Hay Allah, önüme ni-
Şuraya bakacağım baba.
Herkes önüme geliyor.
He?
Herkes önüme geliyor, çekemiyorum.
Arkadaşlar burası da pazar yerimiz baksana.
Ne güzel temiz. Baksana ne güzel yapmışlar değil mi?
He, ışıl ışıl süslemişler her tarafı. <laughs> Şimdi biz de mandalin, portakal bir şeyler alacağız. Buradan da şöyle görüntü alalım dedik.
Ne güzel yapmışlar değil mi?
He. On numara süslemişler vallahi. Yılbaşı süsü güzel olmuş.
Aşkım portakal yirmi beş lira.
Burada mı?
Şurada aynı mı? Burada aynı.
Alalım mı?
Güzel mi ki? Şöyle bir dolaşalım bakalım da. Şöyle e, güzel güzel her tarafa bakarız. Hem şöyle ben güzel bir görüntü alayım. Pazar vallahi var ya, ışıl ışıl insanın her şey alası geliyor. Değil mi?
Bak kırk lira bazı yer.
Aynen.
Mandalina.
Pazarcı oldu tam pazarcı. <laughs> Seç bakalım mandalinlerden.
Ne güzel kokuyor ya.
Güzel mi? Çürüklerden alma.
Çürük almıyorum aşkım sen de.
Bundan sonra mandalin bir de elma alırız. Yavaş yavaş kuyu yolunu tutarız. Değil mi anne?
Evet.
<laughs> Annem, annem elinden poşetleri alacağız şimdi arkadaşlar.
Tabii istedikleri oldu.
Şimdi anneme tutturuyoruz.
<laughs> O yüzden.
<laughs>
Güzel
Harika. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> bir şeyler bakmaya geldik annem falan.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir şeyler satmaya geldik.
<laughs>
Ay baksana. Çok güzel ya.
Satmaya değil almaya geldik. <laughs>
Hem satıyoruz hem alıyoruz vallahi.
Evet, Kulaklar İş Merkezi Limon Tuhafiye arkadaşlar.
Evet, Kulaklar İş Merkezi Limon Tuhafiye.
Abla adresi verdi.
Burada da şöyle gösterelim.
Anne bak şu da güzelmiş.
Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ne ararsanız burada bulabilirsiniz.
Değil mi?
Biz de her zaman gelip buradan alışveriş yapıyoruz.
Sen hangisini beğendin anne?
Eşim olsun, annem olsun.
Ay abla kırmızı mı bu?
Evet.
Aa, kız.
Yani çok güzel, bak içini açabilir.
Hani bir tarafa baksana. Kendi kendine bakıyorsun orada.
Aşkım tokalara baksana, çok güzel şeyler var ya.
<laughs> He, aynen.
Ben buradan alıyorum işte şeyleri uşaklara. Anne o, sen ondan aldı. Onu şey yaptı o.
Böyle bir şey almışsın değil mi?
Hatta şöyle yün mün her şey, bir sürü şeyler var.
Evet, parmak ipler Türkiye sürekli arıyor. Her yerde parmak ip aranıyor. Şu ipler.
Evet.
Ha.
Bunlar parmak ipi değil mi abla?
O yüzden çok çok. Evet, parmak ipi onları her şey oluyor.
Aa, abla bunlarla şey örüyorlar. Ellerinde.
Evet, parmak ipi onlar.
He.
Ha.
Şunlar, şunlar mı parmak ipi?
Aynen aynen.
Ay battaniye
He.
Bur- Bunlar evet komple parmak atkı, battaniye, bebek battaniyesi.
gibi değil mi abla? Ay şuna bak ya. Hmm. Eliyle böyle örüyor.
Artık sen
Evet.
Aslında sen bana alıştıysa yapma, ben yaparım evde go.
öğren tek tek.
Bak.
Bak şöyle.
Hani biz şu he, battaniye aldıydık değil mi?
Aa. Bak. Ne güzel değil mi?
Evet, aynen güzel.
Helal olsun sana be.
<laughs>
Vallahi.
Aynen. Yapmaya çalış.
İyi bakalım.
Ama ben daha güzellerini
Evet arkadaşlar, alışverişimiz devam ediyor. <laughs> Şimdi tek tek yazmalara bakıyor.
Ay çok güzel ya. Değil mi?
Ama hepsi de birbirinden güzel değil mi?
Bak şunu da bak.
şöyle
Hı.
Arkadaş.
gösterebilirsin.
Aa.
Evet.
Baksana. Çok güzel şeyler var ya.
Resmen gidiyor baba.
Baksana.
Aynen. Şunu da açabilirsin.
Ben senin mankeni olurum.
Aynen.
Ne güzel arkadaşlar.
Aynen, birbirinden çeşit.
Ne artık
Şunu açabilirsin kırmızı.
Sen kırmızı olsun şeyin yanına girer.
Yılbaşı.
Burada ne ararsanız var ya. İstediğiniz her şey var yani.
İp, e, tokalar çocuklarınıza, yazmalar, eşarplar, çanta
Aynen.
Başladı işte.
yaparsanız elinizde,
Çanta
Aynen, iğne,
malzemeler.
aksesuarları.
iğne oyası yaparsanız her, ona uygun her şey var.
Evet.
Gelip burada Kulaklar İş Merkezi'nin orada.
Ay abla bu ne? Çok güzel. Çok güzel değil mi?
Aynen.
Hı hı. Eğer
Abla bizim akrabamız gibi oldu zaten artık.
<laughs>
Sürekli yanına geliriz.
Bak nerede gittim mi göstereceğim bakalım.
Bak sen annem de bakıyor bir şeye. Oo.
O iki renkli.
Bunlar çok güzeller.
Ama çok güzel değil mi abla?
Hı hı.
Eşarp gibi kullan.
Evet, hepsi de çok güzel. Bu seferkileri ben de çok beğendim. Bir daha sipariş verdim.
Evet çok güzel. Gör göster dükkan aşkım.
Şöyle.
Bak şöyle.
Ne ararsanız, ne bulmak isterseniz burada hepsini bulabilirsiniz arkadaşlar.
Çanta malzemeleri.
Şöyle.
Çanta yaparlarsa arkadaşlar.
Aynen. Boncuk boncuk.
Çanta aksesuarları, her
Evet.
Bak şu da var, şunun şuna bak, şu
şeyimiz var.
Şöyle yavaş yavaş
da var.
Çok güzel açabilirsin.
dönüp gösterelim arkadaşlar.
Açabilirsin.
Hani sen onu mu beğendin?
Annem beğeniyor da sonra eve gidiyor. Of bu yakışmadı bana diye. <laughs>
Bak.
Bak yine bir tane.
Anne o sanki. Aa, anne bak anne.
Oo, o da çok güzelmiş.
Bak bu.
He.
Vallahi ben
Bu bu. Ha, bak ben hemen bırakıyor, görüyor musun?
onu bıraktım alıyor. Ben bile bayıldım.
Allah'ım. Valla yeşili mi?
<laughs> Bağdat'la bir tane.
Örtem seni nasıl olacağız sana?
Evet. Soğuk.
Şu yılbaşı hediyesi. <laughs>
Soğuk dört tane soğukta.
Kozdan fikon rahmetli kafasını sarardın kucağına.
Allah Allah.
Vallahi.
Ay o daha güzelmiş.
Değil mi şey?
Evet, yeşil kırmızı çok güzel.
Ay.
Gittim bak. Kezban.
Çok güzel onlar. O hepsi çok güzel.
Aynen.
Bu sefer gelen tülbentlerini ben de çok beğendim.
Aynen burada baksa hepsi envai çeşit birbirinden güzel.
Bak.
Güzel anne.
Reyhan'ın tülbentleri hepsi.
Değil mi esas sen?
Güzel güzel valla. Kız bir saniye.
Bu, buraya gel.
Aa hayır.
Tabii. Bak ondan alalım bir tanesi.
Hangisiydi anne? Evet bak.
Baksana dışında da böyle.
Arkadaşlar abla bak böyle çantalar yapıyor.
O şu yazma. Neyle?
Böyle çantalar yapıyor.
Kendisi kendisi mi yapıyor onları?
Evet. Bak. Çok güzel değil mi?
Aynen çok güzel ya. Bizim sürekli zaten e, aynen.
Aa bunlar da onunmuş.
Abla bizim sürekli alışveriş yaptığımız yer.
Ay ben bu.
Değil mi?
Aşkım şalvar alsam da böyle üzerine taksam. Ne güzel oldu değil mi?
He, öyle dolu. <laughs>
Ay vallahi.
Baksana güzel olur.
Çok güzel.
Baksana şöyle şurada bir sürü tokalar falan da var. Annemden içeride bakıyorlar bak bazı şeylere.
Abla. Kezban abla bu da mı?
Ben size şöyle sıradan yavaş yavaş göstereyim dostlar. Bak iş. Oo, şu çanta da çok güzelmiş. Vallahi şu çantaya bayıldım yani ben bile. Beğendim. Şunlar da güzel. Değişik değişik. El emeği göz nuru çantalar bunlar.
Şu ne?
Tokalardan bakıyorsun.
Ee, ay ne güzel.
Bu çantaları tek tek kendileri mi yapıyorlar?
Evet aşkım kendi yapıyor. Bak.
Hani?
Örüyor, örgü.
Aynen.
Bak. Arkadaşlar fiyatını da soru vereyim ben size de.
Envai çeşit. Şu bak aa, çoraplara bak.
Bak. Aşkım bak.
Aynen o da çok güzel ya. Hem sade. Değil mi? Baksana çoraplara falan. <laughs> Güzel, güzel ama.
Ay.
Böyle çekmek istedik aslında. Arkadaşlar son olarak e, şöyle markete uğradık. Marketten de bir şey alacağız. Şöyle elma, armut. <laughs> Şimdi eşimden annem mandalin şey yapıyorlar.
Aa.
Çok sevinmiş kız.
Hadi onları alayım da gidelim bakalım yavaş yavaş hadi.
Hadi gidelim. Ay.
Sıra temizlik eşyalarına geldi. <laughs> Hemen do hemen sepet doldu baksana.
Vallahi bayılacağız şimdi.
Dört sünger var mı?
Sünger var.
Başka?
Var canım evde.
<laughs>
Pirin mirin var değil mi?
Var var. Onları aldıydım ben anne.
Vallahi saat akşam yedi oldu ha.
Oh belim ağrıdı kız.
Bunları şey yaparken. <laughs>
Ne şundan bir tane Beyazı yıkamam bu.
Hmm. iki yüz yirmi dokuz lira anne. üç yüz lira pardon.
Yerine koymadığım için <laughs> seyirci annem.
Gel anne.
Hadi gidelim bakalım.
Gel.
Evet dostlarım, şimdi eve geldik. Ee, babam hemen balığı aldı. Ayıklama başladı.
İsteyen güzelmiş Nadir.
Tazeymiş mi baba?
Evet güzel.
Bak arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Babam zaten bu işleri severek yapıyor. Aşçılık da var. <laughs> Hemen temizle. yüz liralık aldık baba. Yeter bize zaten değil mi?
Yetti, yetti zaten.
He he, bize yeter. Babam şimdi güzel bir şekilde ayıklıyor onu. Annem de güzelce gelen pişiriyor. Şey, e, balık temizleme işleri <laughs> biraz daha hızlandı. E, şimdi geldi.
Başlıyor. Bu aç. Böyle yapalım. Hatta ben bunları makineye atacağım. Gel aşkım yakından çek.
Şöyle. <laughs> Babamla eşim hemen iki dakikada şimdi halledecekler. Pişme işi de annemde.
Anne gel.
Anne sen de bir taraftan pişmeye başla.
Kadının hevesi kırıldı.
<laughs> Annem de babama, baba annem sana hediye aldı.
Aynen. Doğum günü hediyesi.
Çok çok güzel bir hediye aldı ama doğum gününe kadar bekleyemeyecek. Hemen vermeyi istiyor. <laughs> Vermek istiyor.
on Ocak'ta babamın doğum günü.
Evet arkadaşlar.
Sana doğum günü hediyesi.
<laughs>
Doğum günü kutlu olsun gülüm, öpürüye çok.
Teşekkür ederim.
Dostlar balığımızı ayıkladık. Ee, annem de hemen balığı başına geçti. Mutfakta güzel bir şekilde pişiriyor. Anneciğim kolay gelsin, bereketli olsun bakalım.
Teşekkür ettim.
Anacığım eliye sağlık.
Afiyet olsun. Saygımı diyeceğim ben.
<laughs> Afiyet olsun diye. Hediyeyi verdik hocaya.
Dedim.
Evet.
Öptüm iki yanımdan.
Mutlu oldu mu?
Çok. Beş kuruş oldu.
<laughs> İyi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle pişmemiş hali.
Beş kuruş oldu be.
Ee, şurada da annem yavaş yavaş pişiriyor. Güzel bir şekilde. Gittik alışverişimizi yaptık değil mi anne?
Evet.
Ne isterse aldık.
Evet.
Mutlu oldu mu o? <laughs> İyi mi?
Çok. Gitimi de aldım.
He?
Gitimi de aldım.
Evet. İyi bakalım.
Düşmeye.
Bir şey demek istiyor musun?
Demiyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Hanıma artı geldi.
Evet arkadaşlar.
Bir yere gitmeyin artık.
E, annemi duydunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet canım.